İnşallah var oralarda.
Sadece Sylas'ın anlık benim ultim
Yusuf beni izle. Yusuf beni izle. Yusuf.
<laughs> Salak herif ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sonsuza kadar sürecek Bronzdan Challengera serimizle beraberiz. Büyük ihtimalle bir 3 yıl falan götürürüm ben bu seriyi. Bu maçı kazanak da bari. En son maç zaten bok gibi kaybettik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Challenger'a gideceğiz. Challenger'a gideceğiz diyoruz ama Bronz 1'de lozumuz var.
O maç bronz sanıyorsun.
Abi
<laughs> Harbi.
Bir şey diyeceğim.
Yusuf salak kabul ediyor.
Hala çenemde bu arada şey var benim. Kramp var galiba.
Kanka çok kötü o. O çok kötü bir şey ya. Bak kramp çeşitlerinin en kötü ikisinden biri bu arada.
Mide krampı çok kötü ya.
Kanka bu arada bir şey değil mi? Bir şey değil mi?
Bir de.
O çok...
Arda çünkü profesyonel doktor, bütün krampları biliyor.
Bu arada çoğu krampla yaşamışımdır kanka gerçekten.
Profesyonel doktor. Profesör doktor değil ama profesyonel doktor.
Ha bak.
<laughs>
Ne kanka?
Lan güldürmeyin. Aa acıyor be.
Direkt geçiyor.
Bu arada invade'imiz var, gelin.
Nasıl 11 içeri?
Kimi keseceğim?
Gel gel ya, 5-1'e invade en sevdiğim.
Hı.
Mantıklı.
Evet.
Video başladı.
Tamam ben de Q açtım. Go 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 go.
Bir levelde penta attım.
Yakalandık.
Allah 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 Allah.
Yakalandık.
Arkadaşlar görüldük.
<laughs> Bu adam görmedi bizi. Bu adam görmedi. Devam et, devam et.
Sık sık <laughs> görmedi görmedi.
<laughs> Devam et, görmedi.
Tamam.
Emir kal orada, o adam sen keseceksin o adamı.
Bir dakika gideceğim.
Kanka 1.30'a totem at bir de.
Ya şunu kes, şunu kes. Gel gel gel.
Ya hayır hayır.
Kanka kanka gel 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 gel. Gel gel.
Evet evet evet, gir gir gir.
Emir'in attığı Q'lara bak.
<laughs> Neyse tamam,
Yürüyen sakat.
Gerçekten ya.
sıkıntı yok, hasar çıkardı.
Boş yapma.
Emir bizim red gidiyor bu arada şu an. Koş.
Evet.
Kanka onu...
Tamam siz bunu 3 kişi alırsınız, ben bir de dönüyorum.
Helal.
Allah Allah.
O tek kişi orada, alırsın onu.
Helal. Aldın onu. Öldü o.
Emir kestin onu.
Hadi.
Koy tutuşturu.
Emir tut. Nope. Aa! Aa! O ne lan? Oh çenem acıdı mal. Oo gerizekalı.
Arkadaşlar, arkadaşlar burayı video koyarsan var ya.
Buraya video koyacağım ki. Buraya video <laughs> koyacağım ki.
Lütfen koy. Abi.
Oo çenem acıdı bağırırken mal herif.
Koymayacaksın.
O ne biçim bir sıçraydı ya.
Hayır koymayacaksın.
Onu. Aa öldüler onlar. Öldüler onlar. Öldüler onlar.
Oğlum var ya direkt dislike botu. Direkt dislike bot.
<laughs>
Aa
Şunu da alayım.
Tam bunu iki seviyede her türlü alırız ki bunları.
adam ilk Q açmış lan.
Evet. W'su açık onu şu an. Çok rahat aldı.
Geçmem lazım.
Geç kalsın.
Thresh biliyor ya.
Tamam ben bir daha geçmek zorundayım.
Oynadım yalnız.
Yukarısı yaptı kanka.
Sen de var ya <laughs> X'i almaya geliyorum buraya.
Aha elim kaydı.
Ağla.
Çenem çok fena acıdı orada bağırınca, biliyor musun?
<laughs>
Sırf zararsın Emir.
Aptala bak.
Of.
Yok bu kadar
Arkadaşlar aranızda
Şifa var.
da aldım.
profesyonel doktor varsa bu nasıl geçer bir yorumlara yazıverin.
Al bunu direkt.
Bu adamla ya ben niye full böyle sıkıcı lane'lere geliyorum ya?
Yani iki tek. Evet.
Ha ben gidiyorum bu lane'den ya.
Niye?
Yeter sıkıldım.
Oğlum öne geçtik o kadar.
İyi.
Kardeşim sen sakin olsana.
Gir saldır lan.
Draw main'im ben. Draw draw.
Ha Amazing. Aptal. Ama iyi oynuyor.
Base bak.
<laughs> Ya gerçekten base atıyor ya. <laughs> Arkadaşlar ben bu lane'de oynamam.
Bir şey diyeceğim. Thresh'in burada ne işi var?
Bak adamlar gitmiş zaten.
Burada anneni.
Thresh biliyor beyler.
Ha. Helal.
Olmadı be.
Neyse bu sıkıcı lane'in sonunda abi mid üçleyip kestiler beni.
Bu arada senin bu yaptığın salak şey yüzünden şey oluyoruz ha şu an. Hadi hocam.
Thresh'te şeye bakın, Kayısı'ya bakın, bana gelmesin.
Yok yok, Thresh şu an lane'de, Kai'Sa gözükmüyor ama lane'dedir yani.
Kaysa da burada, Kaysa da
Burada burada. Hatta biz onu dive var mı?
Ne yaptım ben?
Ultin var mı?
Çok büyük bir hata yaptım.
Rengar Rengar biz onu dive'layabiliriz. Ultin olmaz ya da yok lan.
Yok, mallık yaptım ya.
Şu an değil, mid'e gideceğim.
Surprise, motherfucker.
Ha, çok iyi. Ben de geliyorum.
Hayır yiyemedin değil mi bir şey? Ha. Bak.
Keseceğim oğlum.
Blue'yu alayım mı ben?
Al.
Gördün mü? Ben olduğum yerde kaldım. Neyse neyse güzel.
Tamam.
Sapık lan bu adam.
Her şeylerini aldık bu arada.
Ben buna çok fena damage çıkardım.
Her şeylerini aldık bu arada.
Ben buna dive atarım.
Dive'larız, dive.
Dive atarız, dive atarız. Çok rahat dive atarız. Bekle.
Beni bekleyin, sabredin. Tek bir isteğim var. Thresh'in E'sini attırın.
Düşün E'sini attıralım. Bir saniye abi.
Ben buradayım, buradayım. Malaya atacak bak.
Tamam, ben bunu midde kestim.
Oo attı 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 ey.
Hatta bunu da keser miyim?
Aa, misklik attım.
Öldüm ben.
<laughs> Kanka misklik attım ben.
Çok salakça bir hareket yaptım.
Evet kanka, niye öyle yaptın sen?
Gerizekalı ya. <laughs> Bak aşağılamayacaktım. Doğru öyle diyecektim ben. Öldün mü sen beni? Yo alırsın ki.
Yok yok.
Oy oy o ne öyle?
Ay.
O ne öyle?
Öyle mi öyle silendi ya. Ettiğim şu an.
Şey geldi bu son. Tamam, sen onu kesersin.
Q'su gelecek.
Geliyorum, ben geliyorum. Sen onu ikisini de kesersin de.
Bekle.
Sıkıntı yok, sen orada kal.
Ay devam etser ölmüşler.
Aman kanka kanka kanka.
Ya Q gelmedi ya.
Ulti.
Ay. E var.
Geliyorum.
Gel abi gel.
Bekle, geliyorum. Ne yapıyorsun o deli? Manyak.
Oho.
Geliyorum geliyorum, dur. Ya full dive ölüyorum var ya şu oyunda.
Geliyorum kanka şu an. Şu an geliyorum. Hiç arkanı dönme, koş.
Bir kere kule harici ölmedim ha.
Rahat rahat dön kanka.
Team Okay'ı koyuyorum.
Aa!
Kayse
O ne lan salak.
çok gaza geldim.
<laughs> Cidden.
Harbi orada Kerem geldi.
Alamet oy.
Kulaklığını aç.
Alamet oy.
Artık dive girip ölmek istemiyorum ya. Temiz kill almak istiyorum, yeter.
Artı bir çok daha var.
Ben kill çalmaya geleceğim.
Ben de kill çalacağım. Yeter, kill çalmam lazım çünkü.
Bekleyin arkadaşlar.
Ne oluyor, ne oluyor Kerem? Gerizekalı.
Gel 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 gel.
Hayır hayır, şey oldu ya. Senin bildirim şeyin fırladı.
Onu sana bana salsana Ali. Allah'ım kill alamıyorum.
Ha? Özür dilerim. Duymadım.
Bunu da kır.
Burada Sylas, burada Sylas.
Emir.
Sylas burada arkadaşlar.
Kanka
Bekleyin. O girerse içeri ölür.
Ona
Oo.
Allah'ım kill aldım.
Helal.
Bana salsana.
Ha?
Abi hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya.
Çok güzel çaldı bu arada.
Flash'tan sonra da bunu koyarsın. Flash'tan sonra da bunu koyarsın.
Bu var ya Emir, her saniye her geçişe o flash'ını koyacağım lan.
<laughs>
<laughs> Salak herif ya.
<laughs>
O kanka.
Eyvallah kardeşim. Çok iyisin.
Bir şey yapamazlar.
Botu alırız bu arada. Çok rahat alırız. Geliyorum.
Yarı can oldum arkadaşlar. Alırız alırız alırız.
Orayı siz kendiniz alırsınız hatta ya.
Bekle. Güzel.
Tamam, çok iyisiniz.
O kadar abi.
Kill çalmak için sıçrattım. Çok iyiyim. Böyle rahat maçlarda çok saçmalıyorum. Mal gibi oynuyorum da. Bir şey olmaz herhalde.
Bu arada ben tek elle oynuyorum. Bir yandan Instagram'dayım.
Aa o neydi lan?
Sattım sattım sattım.
Ulti atsana Leo. Ha.
Ah sonra eyvallah kanka. Bir şey diyeyim mi, oynatırım.
Bekle bakayım.
Oynatırım. Aa dur dur, o mantara basma.
Ben de oynatırım.
Basarsanız ölürüm o mantara.
<laughs> Kanka Rengar.
Güzel sattın ama kanka atlasaydın ki.
Kanka ben <laughs> kanka bu Kong geliyordu. <gasps> Sapık orospu ooo.
<laughs> Tamam aldık onu.
Allah çarpsın dışarıda ateş ediyorlar.
Ne?
Nasıl ya?
<laughs>
Nasıl? Ben de orada yaşıyorum. Bir dakika ben de göreceğim.
Kanka sıkıntı bizim site işte.
<laughs> Yok orayı göremeyebilirim kanka.
Araplar kafayı yedi.
Araplar delirdi.
Evet.
<laughs> Çok evet.
Arkadaşlar yorumlara Arap arkadaşlarınızı etiketleyin.
Ay. Ne? Arkadaşlar yok oldu.
Arda. <laughs> Arda.
Ben enayi gibi ultiyi çıkıp atmasaydım.
Yanın sence orada tek sorun benim attığım ulti mi?
Hayır, benim attığım
Hayır.
Oh be kanka ben.
ulti.
Ben sağlam ya.
1v5 Rengar montajı. Oo, onun avradını.
Ay. Oha oha. Ve bir dakika bir kill daha var ki kanka.
Ah!
Lan <laughs> nereye gidiyor Allah?
Kanka sadece atladı zaten bir şey yapmadı.
Bu arada Kai'Sa'yı da kesti şu an.
Şu an çok Oğlum oy aldı aldı.
Pentası var, pentası var.
Kanka ah!
Aa, stun'ı yemese var ya.
Kanka trash trash çok bozuyordu ya.
Var ya sana bir şey diyeyim mi?
Evet ya, çok fena stun attı. Helal lan, iyi denedin ama.
QSS'in olsa pentam vardı belki.
Hadi gel.
Tutamıyorum. <laughs> Bak dalıyor bir de. Bak herkes dalıyor bir de.
<chuckles>
<laughs> Alıyorsunuz ya bir de. <laughs>
Yani öleceğiz ya bir de burada.
Aynen kanka.
Hayır hayır ya.
Öleceğiz ya bir de burada.
Kong bak ya, Kong gelmiyor.
Ölmezsiniz ya.
Alırsınız kanka.
Burada bu adam bana daldı.
Sen öldün.
Ben öldüm ya. Tek yedim abi, çok vurdu.
Öldü. Ay yürürsen.
Neden o kadar vurdu ki?
Ya da
Oha.
Ben bu TH'ye şey atamıyorum, tek atamıyorum. TH'yi alsanıza. Aa geliyorum. Ulti açtım geliyorum. Bekle skill dönsün.
Tamam.
Çok iyi.
Ay.
Ya bu Kayısa plakası.
Totem.
Ya ben niye mal gibi ölüp duruyorum? Bir blue alacağım diye yine öldüm. Zhonya da atmadım ya. Geliyorum.
Flash'ım vardı da.
Ben de geliyorum. Bu sefer
Yakalanmadım.
Bir dakika gel gel dalalım.
mal gibi oynamayacağım.
Oraya oynayamazsınız, oraya oynayamazsınız.
Dalmayalım dalmayalım.
Oo satıyoruz ha, iyi sattık.
Oğlum totemli gibi geldi burası bana ya.
Müşteri var mıdır? Yok yok, şeyin Draktar'ın online.
Girsen 5.
Draktar'ın online.
Draktar artık şey vermiyor. Görüş vermiyor.
Bu arada görüş infosunu veriyor yine.
Tamam ben şey var ya.
Kerem abinin izniyle geri geldim arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Ah öl! Sıra burada.
Ya şaka mı? Thresh'e öldüm abi şimdi de.
Oo tamam, GG çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Şimdi de Thresh'e öldüm ya.
Tamam iyi.
Ya.
Bu sefer mal gibi oynamayacağım.
Çok gidiyor.
Kule açacağız. Midden kule açacağız, hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar yayıncı fokus var gördüğünüz gibi yine mal mal ölmeye başladım.
Ben gidiyorum.
Şu saniyeden itibaren otoboka dalıp ölmeyeceğim.
<laughs> Bak bunu şimdi koy, birazdan ölmeni koy bak.
Dive hiç girmeyeceğim. Sylas'a tek tek de atmayacağım. Ölmeyeceğim abi. Bak 9 killim ya.
Sylas bir evini koy.
9 ölümüm var ya pardon. Bir daha ölmüyorum.
Ejder doğuyor, Ejder doğuyor, Ejder doğuyor.
Tamam tamam.
Görüş attılar Ejder'e, görüş at.
İnandım inandım tamam.
Bir dakika arkadaşlar.
Totem lazım. Çok önemli.
Çok çok uzak. Çok uzak.
Kanka totemim yok ki.
Oh!
Ama şöyle görüş yapabilirim.
Bu arada orada fight var.
Oğlum fight atmayacak. Ben çalıp çıkacaktım. <laughs> Neyse tamam güzel.
Çat, çat.
<laughs> O adamları alırdık kanka da adamları.
Lan ben az önce ölmeyeceğim demiştim ya.
Ya hayır.
Hemen öldüm, bu ne?
Evet bu. Alırız.
<laughs> Alırız da bence Baron fight'ını.
Sadece Sylas'ın anlık benim
Shadow da var. Shadow da var
Yusuf
ultimi alıp falan
oralarda.
beni izlet. Yusuf beni izlet.
lazım.
Yusuf. Aa, aa, aa!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs>
Urus. Aa!
Sen salaksın bu arada.
Sil burayı sil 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 sil.
Oğlum mitoz ürediler kanka.
Aa çenem acıdı yine.
Sil sil sil. Sil abi, sil abi, sil abi, sil abi.
<laughs> Ya.
Ya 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 otur buraya otur ya.
Güzel.
Emir o adam seni keser biliyorsun değil mi?
Aha.
Hayır.
O Ali ne yapıyorsun lan? Ali 1v3 atıyor arkada. Böyle ben base atmıştım orada. Biraz hata mı yaptım? Ve siz girerek mi hata yaptım?
Ne? Ne?
Emir adam ağzına sıçtı senin.
Tek attı.
Arkadaşlar lose'umuz hayırlı olsun. Bronzdan demire. Bot kulesi alacaklar abi.
Bot. Adam bak bot da.
Bak bak dal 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 botta oğlum, botta Wukong botta, Wukong botta, vur vur vur, gir.
Evet gir gir barona gir.
Gir gir Wukong botta, Wukong botta. Go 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 go.
Ben buradayım zaten büyük ihtimalle çok hasar çıkartmam barona.
Kanka.
Çıkartırım aslında da.
Peki hadi girelim de yani. <laughs>
Gir abi gir, bir şey yok.
Direkt geliyor.
Draven çok geç. Draven çok geride. Sokmaman lazım Diana. Diana onları sokmaman lazım.
Yusuf ne yapıyor?
Baron'u alırsak win. Şunu çabuk kes. Abi tamam yapmam lazım.
Ya abi
Değişik adam.
Vur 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 barona, vur barona, vur barona.
flash atası mı tuttu ya?
Arda burada.
Beyler beni burada kağıt edecekler.
Kanka alamayız Baron'u.
Alırız alırız.
Tamam vur devam et. Devam et. Devam et.
Kağıt oldum lan.
Şunu kes.
Gir karambole!
Öleceğim ben.
Gir karambole! Okçulara vur okçulara!
<laughs>
Ya arkadaş.
Tam Ali'de var Ali'de.
Ne değişik adamlarsınız. <laughs> Abi ne oldu böyle?
Ya of.
Bunu oynuyoruz TF'yi.
Evet ya, ben bok gibi oynuyorum bu maç.
Kanka orada sadece Diana tutacaktı onları.
<laughs> Kanka ben onları tutmadım, onlar beni tuttu.
Herkes bir anda gitti. Baron canını doldurdu.
Olur bu. Ben direkt döndüm bu
Ya canı
Ki
arada.
azalmadı hızlı.
Baron 4 liraya kaldığımız maçı kaybedeceğiz.
Yo.
Abi.
Yo. Öyle bir şey olmayacak.
Gerçekten.
<laughs>
Ali 2 hit at.
Arda koşsun, Arda koşsun.
Ali tek hit öldürürsün onu.
Aha.
Tamam, belki de öldürmezsin. Tamam, şimdi öldürürsün. Helal.
Ali mantara basacaksın ha.
Ali,
Mantar göstereyim, sakin sakin.
Tamam, sıkıntı yok. Buna lan.
Ali vur, Ali vur, vur minyona.
Sadece buna gidelim. Şunu temizle.
Beyler ben biraz geç geleceğim. Topu itmekle hata yapacağım gibi bir his var içimde ama geliyorum.
Draven. Draven buna.
Bu arada Wukong hala orada. Wukong hala orada. Dikkat et. Çaldırma onu.
Aa!
Kaldı kaldı kaldı.
Tamam, orayı yok ettiniz. Orayı yok ettiniz abi.
Tamam.
Ben öleceğim.
GG.
Ölmezsin, ölmezsin. İmkanı yok, ölmezsin.
Ben öleceğim. Oh.
Bitti GG.
Helal beyler.
Aa bu nasıl bir maç ya? 10 dakika.
Ben yokken kazandınız yine ya.
Ben harika bir...
Önceki maçta da
Ah, hayır,
Çok
öyle oldu.
hayır, basma, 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 ölürüm.
güzel demek.
<laughs>
Bak şimdi 1.8'im izle.
1.8 GGS kolaydı yazıyor bir de salak herif.
Dünyanın en iyi jungle arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Aa, ben onu kestim.
Alırsınız onları artık, hadi.
Tek düz vuruş karışma benim. Çok iyi.
Tamam, gel gel, devam et, devam et.
Hadi abi bitirelim, bitir, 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 bitir.
Bitir ya Allah aşkına bitsin ya.
Evet uzatma uzatma, gel bitir abi.
Bu ne kadar salak bir oyun ya.
Evet, biraz gereksiz uzun bir maçtı. Ve ben bok gibi oynadım. Güzel maçtı ama.
Evet iyi yayıncı. Bravo yayıncı.
Evet arkadaşlar, yayıncıyı alkışlayın.
Adamsın ya.
Diğer maçı taşıyorum lan.
Evet yayıncıyı götürebilir bak.
Direkt üstüne bir maç daha atarız.
Arkadaşlar
Büyük ihtimalle siz diğer gün izlersiniz.
bu saatten sonra
Evet arkadaşlar, durun şunun duyurusunu hemen geçeyim. Buraya kadar izleyen varsa zaten Discord'a katılır büyük ihtimalle. Arkadaşlar açıklama linkinden Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
ya buraya kadar harbi aldım. Neyse.
Ya bir susun lan amına.
Özür dilerim. Devam.
Açıklama linkinden Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.